Merhaba arkadaşlar, 7-13 Ocak haftası Başak ve yükselen Başak burçlarıyla beraberiz. Haftanın en şanslı burçları hangi kategorideydi? Aşk kategorisindeydi. Niye? Çünkü Oğlak Burcu'nda 6 Ocak'ta gerçekleşen güneş tutulması sizin aşk alanınızda gerçekleşiyor arkadaşlar. Aşk ve ilişkiler konusunda haftanın en şanslı burcu sizsiniz. Ve bu etkili haftaya başlayacaksınız diye düşünüyorum. Sizden bir önce yorumladığım Aslan Burcu vardı. Onlar da aşk konusunda çok şanslıydı. Siz böyle kafa kafaya gideceğiniz bir pozisyondasınız. Fakat şimdi Aslan Burcu'nun aşka bakış açısıyla Başak Burcu'nun aşka bakış açısı arasında çok büyük farklar var. Çünkü Aslan Burcu zaten aşkla alakalı, yani kalple alakalı, vücutta kalbi simgeler Aslan Burcu yöneticisi Güneş'tir vesaire. Sizin aşka bakış açınız daha böyle hani ne bileyim belli disiplinlerde, belli kurallarda, belli sistematiklerde olması gereken bir konu. Ve dolayısıyla sizin için aslında Oğlak Burcu'ndaki güneş tutulması aşk anlamında yeni başlangıçlar simgeleyecek konusu size bence Aslan Burcu'ndan daha fazla şey ifade ediyor. Çünkü Aslan Burcu buna alışık ve bunu hani hemen kabul edebilecek ve hemen alabilecek durumda siz değilsiniz. Siz bu hafta bunu gerçekten tecrübe edebileceğiniz bir pozisyonda olacaksınız. Aslında tutulmayı hep söylüyorum. 6 ay etkisini gösterir ancak gerçekleştiği an itibariyle 15 günlük süreçte en güçlü olduğu zamandır. Dolayısıyla bu tutulmanın sizin aşk alanınızda olduğunu düşünürsek aşk alanınızla alakalı yeni bir aşk elde edebilmeniz için bekar olan arkadaşlar için söylüyorum, oldukça yüksek bir olasılık. Evli olan arkadaşlar olabilir, çocuk sahibi olmayı planlayanlar olabilir. Çocukla ilgili olarak da tabii güneş tutulmaları yeni başlangıçları simgelediği için ve bu Başak Burcu'nun aynı zamanda çocuk alanı olduğu için çocukla alakalı yeni başlangıçları beklediğimiz güzel haberleri bize getirecek etkiler taşıyor olabilir. Öte yandan bunları bıraktık. Başak Burcu neyle alakalı biliyor musunuz arkadaşlar? Yazmak, çizmek, kendi projelerini hayata geçirmekle alakalı. Onların her zaman aklında yazacakları, çizecekleri veya ortaya koyabilecekleri bir takım işleri var. Bu alan aynı zamanda hobilerle alakalı olduğu için burada bir güneş tutulması oluyor olması, kendi aklımızda tasarladığımız, planladığımız bir takım hobilerimizi, planlarımızı, projelerimizi hayata geçirebileceğimiz güzel etkileri de bize veriyor olacak. Tüm bunları bir araya toplarsam haftanın en şanslı burçlarından bir tanesinin siz olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bunun sizin için anlamı nedir ondan bahsedelim. Jüpiter de Yay burcunda bir süredir ve Venüs ve Jüpiter her ikisi de iki iyicil gezegenler astrolojide baktığımız zaman. Bu alan sizin ev, aile ve yerleşim alanınız aslına bakarsanız. İki türlü değerlendirilebilir. İki iyicil ve aynı zamanda finansal anlamda fayda sağlayacak gezegen olması dolayısıyla.
Venüs ve Jüpiter'in Yay burcunda olması sizin belki aklınızda varsa yeni bir takım gayrimenkuller almak, gayrimenkul piyasasına yatırım yapmakla alakalı bir takım fonksiyonlarınızı harekete geçirebilir. Bu yönde düşünceleriniz varsa bence yürürlüğe sokmalısınız diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra hani hedef küçültelim. Ev almak belki biraz büyük kaçabilir. Evimizde bir takım dekoratif çalışmalar yapabiliriz. Eşyaları yenileyebiliriz. Ne bileyim, tesisatı düzenleyeyim, bu mutfağı buradan kaldırayım, buraya banyo koyayım. Mutfağın yerine banyo pek uygun olmaz ama neyse işte hani anladınız siz. Ona benzer bir takım dekoratif çalışmalar yapmayı planlıyorsanız eğer bunun için ideal bir haftadasınız. Fakat bunu bir önceki haftada söylemiş olduğumu hatırlıyorum. Burada hani taşeron ya da üçüncü şahıslarla alakalı olarak anlaştığınız kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bu evi teslim edeceğiniz veya bu çalışmayı ya da bu dekoratif sistemi ortaya koyan mimar da olabilir, iç mimar da olabilir, bunu bilmiyorum. Bununla ilgili kişileri iyi seçmeniz gerekiyor veya kendi derdinizi onlara çok iyi anlatıyor olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında gerçekten siz son derece hani Başak Burçlarında böyle hani krem rengi veya kahverengi veya deve tüyü renginde perdeler olan bir ev arzu ederken gayet pembe ve çingene pembesi perdelerle karşılaşabilirsiniz. Bu sizi çıldırtır biliyorum. Tabloları yamuk da asabilir bu arada. Onu da söyleyeyim. Bence bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla kiminle anlaştığınıza, kiminle düzgün diyalog kurduğunuza, o kişinin sizi anladığına emin olmanız gerekir. Öte yandan hepsini bir kenara bıraktık. Aşk konusunda 10 numara 5 yıldız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Şimdiden harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bence bu hafta aşkla ilgili yaşayacağınız tecrübeleri bir paylaşın arkadaşlar. Var mı? Hani bunun köşesinden döndüm, buradan yürüyordum, bundan oldu işte falan diyeceğiniz şeyler varsa bunları da bizimle paylaşırsanız hepsine zaten cevap ve yorum yazıyorum ben. Bunlarla ilgili de size ekstra yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Görüşmek üzere.